Merhaba, ekonomi ve finans piyasalarında Çin başlıklı 3. ve sonuncu programa hoş geldiniz. Financial Times gazetesinde yer alan analize göre Çin'deki ekonomik büyümenin yavaşlaması durumunda küresel ekonomi ciddi anlamda zarar görecekmiş. Birçok ülkenin gayri safi yurt içi hasılası düşecek, küresel büyümeyle ilk çeyrekte dramatik bir daralma yaşanacak, 24 ülke arasında da gayri safi yurt içi hasılası artacak tek ülke %0.05 ile Türkiye olacak demiş. Görüldüğü üzere en büyük daralmayı Güney Kore yaşayacak Çin'in etkisiyle, ardından Hong Kong, sonra Tayland, Malezya, Japonya, Vietnam, Singapur, Filipinler, Avustralya, Güney Afrika, Endonezya, Rusya, Almanya, Kanada, Yeni Zelanda, Meksika, Fransa, İtalya, Amerika Birleşik Devletleri, İspanya, İngiltere, Arjantin ve Hindistan olumsuz etkilenecek ülkeler arasında. Tek olumlu gibi görülen ülke Türkiye. Üretimin durması sonucunda Çin'in Amerika Birleşik Devletleri ile ticaret anlaşması kapsamında satın alma taahhütlerini yerine getiremeyeceği de düşünülmekteymiş. Özellikle tekstil taleplerinin karşılanamayacak olması işte gözleri Türkiye'ye çeviren nedenler arasında. Geri kalmış ülkelerin kalkınmasında önemli bir işlev gören yatırımlar, dünya genelinde yapılan doğrudan yabancı yatırımların yaklaşık %7'sini oluşturmaktadır. Batılı ülkelerin yatırım yapma konusunda isteksiz davrandığı ülkelere doğrudan yatırımlar ile girmekten çekinmeyen bir ülke olan Çin, Kenya örneğinde olduğu gibi kişi başına düşen gelirin 3 kat artmasını da sağlamıştır. Sonuç olarak batılı kurum, kuruluş ve devletlerden daha hafif şartlar öne süren Çin, kalkınmakta olan ülkeler için önemli bir alternatif finansman kaynağı sağlamaktadır. Sektörel bazda incelendiğinde Çin'in yurt dışındaki yatırımlarının %80'inin hizmet sektörüne odaklandığı da görülmektedir. Toptan ve perakende satışlar, finans, bilişim, yazılım, emlak, ulaştırma ve lojistik gibi alanlarda Çin'den en çok yatırım çeken diğer alanlar olmuştur. Çin'in 2013 yılında başlattığı Kuşak ve Yol girişiminin merkezinde bulunan Türkiye, bu sayede Çinli şirketlerden her geçen yıl daha fazla yatırım almıştır. Bununla birlikte Türk şirketlerinin de son dönemde artan bir şekilde Çin pazarındaki varlıklarını artırdığını da görmekteyiz. 2005'ten bu yana Çinli şirketlerin Türkiye'deki yatırımı 15 milyar doların üzerindedir. Bu süreçte Türkiye'de faaliyet gösteren Çin merkezli şirket sayısının 1000'i aştığı da söylenmektedir. Çin hükümeti 2021 yılına kadar Türkiye yatırımlarını iki katına çıkarmayı hedeflediklerini de açıklamıştır.
Çinli şirketlerin gerçekleştirdiği doğrudan yatırımların yanında Çinli finans kuruluşları da Türkiye'deki altyapı ve enerji alanlarına finansman sağlamaktadır. Çinliler uyruklarına göre en çok konut satın alan 20 ülke vatandaşının sıralandığı listede en son 2016'da 281 adet konutla 16. sıradan girmişti. 2015'te ise 271 adetle 18. sırada yer aldılar. Bu yıl koronavirüs salgınına rağmen Türkiye'den konut alan yabancılar listesine Çinlilerin damga vurduğu da görüldü. Son 3 yıldır listede yer almayan Çinliler Ocak-Eylül döneminde 659 adetle tüm zamanların yıllık rekorunu kırdı ve Türkiye'den en çok konut alan 12. millet oldu. Gayrimenkul dışında ülkemizde yapılan yatırımların en büyüklerinden birkaçını söylemek gerekirse, enerjinin İpek yolu olarak tabir edilen Trans Anadolu Doğalgaz Boru Hattı yani TANAP, enerji alanında en göze çarpan projedir. Doğrudan yatırım yaptığı en büyük proje olarak belirtilen Hunutlu Termik Santrali 1.7 milyar dolarlık yatırımla oldukça dikkat çekicidir. Sadece enerji alanında değil, bu tür yatırımların finansmanına aracılık etmek üzere dünyanın en büyük bankası olarak bilinen Çinli Industrial and Commercial Bank of China yani ICBC, 2015 yılında Tekstil Bank'ın %75.5'ini 669 milyon dolara alarak Türkiye pazarına finans şeklinde de giriş yapmıştır. Gıda sektörüne dair yatırımlar arasında en önemlilerinden birisi de Türkiye'deki meyve suyu imalatçısı olan Dimes ile Çin'in önde gelen havayolları şirketi China Eastern Airlines tarafından yapılan işbirliğidir. Bunların yanı sıra Çinli e-ticaret devi Alibaba'nın şirketlerinden ödeme platformu Alipay'in Türkiye'de faaliyetlerine başlamış olması da gayet önemli bir gelişmedir. Ayrıca AliExpress'te Türkiye operasyonuna başlamış, hatta 100'ün üzerinde Türk şirketi Alibaba'da mağaza açtığını da söylemiştir. Anlamlı bir başka doğrudan yatırım ise Netaş'ın %48 hissesinin satın alınmasıdır. Son olarak Çin devlet şirketlerinden 720 milyon dolarlık yatırımıyla Ankara-İstanbul yüksek hızlı demiryolunun önemli bir kısmını tamamlaması ve bunun yanı sıra kamuya ait lojistik şirketlerinin Türkiye'nin 3. büyük konteyner terminali olan Kumport Limanı'nın %65 hissesinin 940 milyon dolara alınması da sabit sermaye yatırımlarından sayılmaktadır. Türkiye'deki Çin sermayeli firmaların sektörlere göre dağılımında ise toptan ve perakende %59.90, ardından %9.80 ile imalat sanayi ve arkasından %7.92 ile enerji ve ardından %5.04 ile eğlence sektörü şeklinde dağılımı devam etmektedir.
Çin'de üretim yaptıran uluslararası hazır giyim firmaları koronavirüs nedeniyle oluşan üretim riski karşısında Çin siparişlerini kaydırmak için Türk firmalarıyla görüşmelere başlamışlar ve hatta sektör temsilcilerinin ifadesine göre söz konusu gelişmelerin ardından Türkiye'ye 2 milyar dolarlık sipariş kayması olabileceği de belirtilmektedir. Polonya'nın hazır giyim perakende şirketi LPP'nin başkan yardımcısı Przemysław Lutkiewicz, Çin'de imal edilen ürünlerin zamanında teslim edilmeme riskini göz önüne alarak Türkiye, Vietnam ve Bangladeş'teki fabrikalarla görüşme yürüttüklerini de ifade etmiştir. Avrupa Birliği menşeli ithalatçıların Çin üretiminin sekteye uğraması nedeniyle elde edemedikleri birçok ürünü Türkiye'den temin etmeye çalışmalarının Türkiye ihracatı açısından olumlu olduğu da yadsınamaz bir gerçektir. Ancak Türkiye ihracatına pozitif etkinin ne kadar olacağını şimdiden kestirmek zor olup bu durum Çin'deki üretimin ne kadar süreyle sınırlanacağına da bağlıdır. Ancak Türk hazır giyim üreticilerine göre son gelişmelerin ardından yönünü Çin'den Türkiye'ye çeviren uluslararası markaların sayısı çok daha fazladır. Koronavirüs salgınının yayılması nedeniyle Rusya hatta biliyorsunuz Çin sınırını kapatmıştı bir ara. Çin'den limon başta olmak üzere yaş meyve ve sebze alan Rusya'nın bu taleplerini Türkiye'ye yönlendirmesi de zaman içerisinde beklenmektedir. Tekstil ve tarımın yanı sıra mobilya ve turizm alanında da Türkiye'nin ihracatının artacağı beklenmektedir. Çin tüm bunların yanı sıra dijital ödemelere de aşina bir ülke olarak bilinmektedir. Çin hükümeti resmi para biriminin dijital versiyonu için pilot bir uygulamayı da başlatmıştır. 2022'de yapılacak olan Pekin Kış Olimpiyatları muhtemelen bu uygulamaların daha geniş kapsamlı test edileceği bir fırsat olacaktır. Bloomberg'ün haberine göre uzmanlar dijital yuanın Çin'de hükümetin finansal sistemdeki gücüne destek vereceğini ve belki de Çin'in küresel dengelerdeki ekonomik nüfuzunu da değiştirebileceğini, pozitif yönde artırabileceğini düşünmektedirler. Pekin'in güneybatısındaki Shenzhen, Suzhou, Chengdu ve Siyong şehirlerinde Çin Devlet Başkanı Xi Jinping akıllı şehirler kurmayı gündeme alındığını ifade etmiştir. Başkan yerel medyaya Suzhou şehrinde taşımacılık sübvansiyonlarının dijital para üzerinden ödendiğini de paylaşmıştır. Pekin merkezli ekonomik araştırma firması Trivium China'nın baş ekonomi araştırmacısı ve kurucusu Andrew Polk, Çin'in kripto para çalışmaları için geçmişinde oldukça güçlü bir siyasi irade var ifadelerini kullanmıştır. Polk, Çin'in dijital para stratejilerine ilişkin küresel lider olabilme fırsatını da gördüğünü ifade etmiştir.
Dijital para birimi büyük olasılıkla ulusal üretim gibi görünse de Çin'in hamleleri Amerika Birleşik Devletleri'nde doların finansal hakimiyetine yönelik yeni bir tehdit oluşturacağına ilişkin endişelerini de tetiklemiş gibi görünmektedir. Harvard Üniversitesi'nden akademisyenler Aditi Kumar ve Eric Rosenbach, Foreign Affairs'in Mayıs ayı sayısında Çin'in kripto para biriminin İran'a uygulanan ticari ambargonun aşılmasına ve Amerika Birleşik Devletleri'nin yaptırımlarının geçersiz kılınmasına neden olabileceğini belirtmişlerdir. Bunun nedeni dijital para birimlerinin dolar gibi bazı uluslararası ödeme sistemlerinden geçmeden sınır ötesine aktarılmasının da mümkün olmasından kaynaklanmaktadır. Önemli bir diğer detay da askeri güç açısından Amerika Birleşik Devletleri ve Çin arasındaki karşılaştırmalı durumdur. Pentagon askeri uzmanlarının düzenlediği 2020 Çin raporundan sızan verilere göre Çin'in askeri gücünün belirli alanlarda Amerika Birleşik Devletleri'nden daha güçlü olduğu vurgulanmıştır. Burada karşılaştırma olması açısından rakamsal bir büyüklük vermek gerekirse Amerika Birleşik Devletleri'nin savunma bütçesi 715 milyar dolar, Çin'in ise 224 milyar dolardır. Küresel finans dünyası açısından önemli olan noktaların başında da elbette ülkelerin reel faiz göstergeleri gelmektedir. Reel faiz bir sene sonrasının enflasyon beklentisinden bugünün faiz oranının çıkartılması şeklinde bulunduğunda daha sağlıklı bir yoldur. Küresel fonların tercihinde en önemli noktalardan biridir reel faiz. İşte Çin ve diğer önemli dünya ülkelerinin Aralık 2020 sonu listelenmiş haline bakıldığında ilk sırada Arjantin 35.80 enflasyon 36 faiz oranıyla 0.20'lik bir reel faiz verirken Türkiye ikinci sırada 14.03 enflasyon ve 17 politika faiziyle 2.97 reel faiz vermektedir. Çin'in durumuna bakıldığında ise eksi 0.50 enflasyon ile 3.85 politika faizinde 4.35 reel faiz veren ülkeler listesinde yerini 6. sırada korumaktadır. Ekonomik göstergelerin ve tahminlerin çoğunu dikkate alırsak 21. yüzyıl Çin'in yüzyılı diyebiliriz. Bu onlarca yıldır uluslararası arenaya hakim olan ve tüm standartlara ve ağırlıklara karşı bir darbedir ve uluslararası siyasi sahne üzerinde büyük ve belki de tehlikeli yansımaları olacak bir durumdur. Amerika Birleşik Devletleri eski rakibi Sovyetler Birliği'nin dağılması ve 15 devlete ayrılması ya da ayrıştırılmasından sonra olduğu gibi artık tek egemen güç olmadığı gerçeğini kabul etse bile ekonomik ve askeri açıdan dünyanın süper gücü konumundan vazgeçmeye hazır olmadığı görülmektedir. Bugün Amerika Başkanı olduğu dönemde Trump'ın Çin'i hedef alan şiddetli söylem ve saldırıları onun mizacından ya da salt seçim hesaplarından kaynaklanan bir tutum değildir herhalde.
Sorun bundan daha büyük ve Amerika Birleşik Devletleri'nin konumunu tehdit eden Çin ejderhası ile yüzleşmenin öncelikleri arasında olduğu gibi Amerika Birleşik Devletleri'nin stratejisinin kaygı ve dayanaklarından biridir de diyebiliriz. Nitekim kısa bir zaman önce yayınlanan IMF'in 2020 Küresel Ekonomik Görünüm Raporu olmak üzere bazı raporlar ve ekonomik göstergeler Çin'in şimdiden Amerika Birleşik Devletleri'ni geçtiğini ve dünyanın en büyük ekonomisi haline geldiğini de söylemektedir. Bu raporlara göre Çin ekonomisinin boyutu Amerika Birleşik Devletleri ekonomisinden daha büyüktür. Ülke ekonomilerini satın alma gücü paritesi açısından değerlendirirsek Amerika Birleşik Devletleri'nin 20,8 trilyon dolara ulaşan gayri safi yurt içi hasılasına kıyasla Çin'in gayri safi yurt içi hasılasının 2030'larda 28 ile 30 trilyon dolar arasına ulaşacağı söylenmektedir. Bugün ya da 2020 itibariyle 85-87 trilyon dolara ulaşan dünya gayri safi yurt içi hasılasının içerisinde işte bu paylar birbiriyle ticari açıdan savaşıyor ve bu konuda da verilere yansıyor diyebiliriz. Büyük Batı ekonomileri iyileşmelerinin yıllar alacağı sert darbeler alırken Çin küresel ekonomik konumunu güçlendirmiştir. Pandemi önemli bir gerçeği bu konuda yeniden vurgulamıştır. Dünyanın tartışmasız fabrikası haline gelen Çin başta olmak üzere küresel üretim merkezi Amerika Birleşik Devletleri ve Avrupa'dan Asya'ya kaymıştır. Zaten 21. yüzyılın doğunun yılları olacağı da söylenmektedir. Batı'nın Asya'nın fabrikalarına artan bağımlılığının mal tedarik zincirlerinde ve endüstrilerin bazı temel bileşenlerinde büyük bir sarsıntıya yol açtığı da açıkça rakamlara yansımaktadır. Çin, salgının etkilerinden hızlı kurtulmuş ve ekonomisinin diğer ekonomiler kadar bozulmadığı da çıkan rakamlara yansımış durumdadır. Bu hızlı toparlanma Çin ekonomisinin bu yıl ve en azından önümüzdeki birkaç yıl boyunca küresel ekonomik büyümenin yaklaşık %30'unu oluşturarak küresel büyümeye öncülük edeceği anlamına da gelmektedir. Öte yandan Amerika Birleşik Devletleri ekonomisinin durumu da bazı bakış açılarında iç karartıcı görünmektedir. Hatta sorunları korona salgınının yansımaları ile daha da kötüleşmiştir. Ekonomik yönüyle sınırlı kalmayabilecek Çin ile yüzleşme, sözlü çatışmalar ve ticaret savaşları, etki ve çıkarlar savaşında olası sürtüşmeler ışığında şiddetlenmeye devam edecek belli ki. Böyle bir zamanda bu rakamlar ve diğerleri en büyük küresel ekonomilerden biri olmayı sürdürse de içindeki çatlakların sürekli büyüdüğü Amerika Birleşik Devletleri ekonomisinin yaşadığı krizin boyutunu gayet yansıtmaktadır. Çin ile ilgili hazırladığım programın 3. ve sonuncu bölümünü tamamlarken programı yine bir Çin atasözüyle bitirmek isterim. Bilmeyen ve bilmediğini bilmeyen aptaldır. Ondan sakının.
Bilmeyen ve bilmediğini bilen bir öğrencidir, ona öğretin. Bilen ve bildiğini bilmeyen uykudadır, onu uyandırın. Bilen ve bildiğini bilen akıllıdır, onu izleyin der. 3 haftadır sizlere dünya devi Çin'i her yönüyle anlatmak ve ekonomi, finans piyasalarına olan etkisini sizlere daha iyi aktarmak için okudum, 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 öğrendim ve anlattım. Beni izlemeye devam edin. Sağlıkla kalın, mutlulukla kalın. Bir sonraki programda sıra Amerika Birleşik Devletleri'nde. Hoşça kalın.